Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle farklı bir teknik çalışacağız. Kumaş üzerine nakış işlemesi daha önce çizerek çalışıyorduk. Bu da farklı bir çalışma. Yine arkasını keçe yardımıyla temizledim. İçine düğme kullanarak çalıştım. Bu şekilde farklı tokalar siz de hazırlayabilirsiniz. Hadi birlikte nasıl yaptığımıza bakalım. Evet, ben böyle kumaşlı bir çiçekli bir kumaş tercih ettim. Bu çiçek desenlerinin üzerinden çalışmamız daha kolay oluyor. Hem üstelik ilk defa nakış yapmak isteyenler için daha pratik bir yöntem. Şimdi yapacağımız tokanın bu şekilde boyutunu arkadan çiziyorum ki önden herhangi bir şekilde belli olmasın. Arkadan izimiz alıyoruz. Önden de hangi kısmı nakış çizeceğimiz, nakış işleyeceğimiz ortaya çıkacak. Daha sonra şu ölçülerde evet, kumaşımızı buradan keseceğiz. Birer santim boşluk kalarak buradan tel alarak sabitleyeceğiz. Şimdi kasnak yardımıyla daha muntazam bir şekilde çalışmamız için o şekilde yapıyorum ben. Siz de kasnakla çalışırsanız daha düzgün olur. Evet arkadaşlar, ben bu şekilde kasnağımı, kumaşımı hazırladım. Şimdi isterseniz beraber başlayalım. Arkadan işaretlemiştik. İki kat ip kullandım ben. İsterseniz tek kat da kullanabilirsiniz. Ama iki kat daha güzel, daha dolgun gösteriyor. Bu şekilde papatyalarımızı oluşturuyoruz. İpi iğnenin üzerinden geçirdim. Daha sonra tekrar batıyorum.
Tüm papatyayı bu şekilde tamamlıyoruz. Yuvarlak çizgimizin içinde gözüken bütün yapraklarını tamamlıyorum. Evet, ipim yeterli gelmedi. İpim bitti. Burada ipime yeter diye düşündüm ama bir yaprak daha yapmadık. Arkada ipimizi bağlayıp yeni ipimize tekrar devam edelim. Evet arkadaşlar, ben ipimi tekrar taktım. Hani bu modeli kasnaksız da yapabilirsiniz. Size kalmış ama ben kasnakta daha rahat çalışıyorum ve daha düzgün olduğunu düşünüyorum. Evet. Görmüş olduğunuz gibi yuvarlağın içindeki papatyayı tamamladık. Diğer burada görünen papatyaları da tamamlıyoruz.
Bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi ortasına da boncuk kullanmıştım ben. Bu şekilde boncuk iğnelerimizle, çünkü boncukların delikleri gerçekten çok ufak. Düğüm tekniğini de kullanabilirsiniz. Size kalmış ya da farklı bir şekilde de süsleyebilirsiniz. Ben bu şekilde çalıştım. Evet arkadaşlar. Videomuzun çok uzun olmaması için ben bunları daha önceden hazırlamış olduğum modellerden. Evet, bu şekilde kesiyoruz. Tamamen papatyaları döndük. Yuvarlağın içindeki bütün papatyaları tamamladık. Daha sonra bunu bir önceki videomuzda da göstermiştim. Kenarlarından tel alarak altına düğme yardımıyla bu şekilde tamamlıyoruz. Bu şekilde yaptıktan sonra arkasının temiz olması için keçe kullanıyoruz. Ve arkasını lastik toka ya da isterseniz klips de kullanabilirsiniz. O size kalmış. Ben daha kullanışlı olması açısından lastik toka kullandım. Bu şekilde tamamlıyoruz arkadaşlar. İnşallah akıcı bir şekilde anlatabilmişimdir. Nakış hiç bilmeyenlerin bile kolaylıkla yapabileceği bir model. Videomu beğendiyseniz, daha fazla video çalışmamı istiyorsanız beğen butonuna ve kanalıma takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.